Matematiğe nasıl çalışıyorum? Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere matematiğe nasıl çalıştığımdan bahsedeceğim. Matematiğe çalışmadan önce yapılması gereken ilk şey seviyenizi belirlemek. Lütfen bu konuda kendinizi kandırmayın. Orta veya zor seviyedeki kaynakları çözmek için de sabırsızlanmayın. Çünkü zaten temelinizi sağlam attıktan sonra o kaynakları da rahatlıkla çözebileceksiniz. Sonrasında da hangi hocanın videolarıyla ilerleyeceksiniz bunu seçmeniz gerekiyor. Ben buraya en çok önerilen matematik hocalarının isimlerini bırakıyorum. Benim matematik temelim vardı, o yüzden Mehmet Bilge Yıldız hocamızın direkt Atölye serisindeki video ders notları ve soru bankasıyla başladım. Ama temelim yok diyorsanız Mehmet hocamızın Temelden Zirveye Matematik kitabı var, ona göz atabilirsiniz. Yine aynı şekilde Paraf Yayınları'nın on günde temel atma garanti matematik kitabı var. Ona da göz atabilirsiniz. Video ders notlarını şu şekilde ilerletiyordum. Önce hocadan dinliyordum. Daha sonrasında da video bittikten sonra soruları baştan kendim çözüyordum. Sonrasında da soru bankasından o konuyla ilgili soruları çözüyordum. Problemlere geçtikten sonra da yine Mehmet Hoca'nın yedi adımda temelden zirveye problemler kitabını aldım. Bunu alma sebebim de problemlerde biraz daha hız kazanmak ve unuttuğum soru tiplerini görmek aslında. Konu konu ilerliyorum. Örneğin sayı problemlerini temel kitaptan bitirdim. Daha sonrasında atölye serisinin video ders notlarındaki soruları çözüyorum ve sonrasında soru bankasındaki soruları çözüyorum. Problemlere geçtikten sonra önceki matematik konularını unutmamak adına soru çözümüne devam etmek bence çok önemli. Farklı bir soru bankası arayışındaysanız profilimde soru bankası önerileri de mevcut. Matematiğim iyi ama geometrim kötü maalesef. Ben de o nedenle yedi adımda temelden zirveye geometri kitabını aldım. Geometriye geçtikten sonra da aynı problemler gibi ilerletmeyi düşünüyorum. Eğer matematiğiniz kötüyse lütfen moralinizi bozmayın ve asla pes etmeyin. Çünkü bu işin sırrı gerçekten bol bol soru çözmekle bitiyor. Peki siz matematiğe nasıl çalışıyorsunuz? Hangi hocalardan, hangi kaynaklardan ilerliyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Daha fazla bu tarz içerik için lütfen beni takip etmeyi ve videoyu beğenip kaydetmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.